Çok istiyor. Baksana burada korumalarla konuştuk. Zorla gireceğim diyor. Bekliyoruz, inşallah gireceğiz.
Arkadaki.
Öndeki koruma geçer.
طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت ما كنا في أصحاب السعير.
Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan hanımefendi katılımlarıyla programımızı onurlandırdılar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan.
Ya şu bizim basın müdürü çekilsin.
Sayın Bakanım.
Devlet büyüklerimiz ve yöneticilerimizi millete hizmet yolunda daim ve kaim eyle. 11 ayın sultanı mübarek Ramazan-ı Şerif'in rahmetinden, bereketinden cümlemizi istifade edenlerden eyle.
İkinci Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan şehrimize geldi. Bizi onurlandırdı, bizi şereflendirdi. 57 yıldan beri ilk defa İskenderun'da bir iktidar partisi buluştu. Ben burada İskenderun 5 Temmuz 1939'da anavatana ilhak etti. İkinci kurtuluşumuz da bugün 20 Temmuz 2014 makus talihin yıkıldığı, İskenderun'un yeniden ayağa kalkacağı, hak ettiklerini alacağı ve Cumhurbaşkanımızı da inşallah bundan sonra ikinci defa 20 gün sonra Allah nasip ederse ilk ziyaretini de buraya yapacağını sizlere söz verecektir. Ben bunları
Bu iftar programında bizleri bir araya getiren İskenderun Belediye Başkanımıza ve ekibine, bu organizasyonda emeği geçen tüm kardeşlerime şahsım ve milletim adına teşekkür ediyorum. Gördüğüm kadarıyla karşımda on binleri aşkın İskenderunlu var. Az önce 57 yıl aradan sonra bir iktidar partisiyle iktidar partisi üyesinin İskenderun'da yerel yönetimi gerçekten kazanmış olması veya İskenderunluların iktidar partisi temsilcisine burada yerel yönetimi vermiş olması, görevlendirmiş olması gerçekten çok çok anlamlıdır. Ve bu bir milattır. Bu bir yeniden dönüşüm, değişimin miladıdır. Açıkçası Hatay ve İskenderun bu güzel sofra ile bir kez daha farklılığını ortaya koyuyor, bir kez daha dünyaya hoşgörü mesajı veriyor. Kanın, gözyaşının, özellikle de farklı olana tahammülsüzlüğün had safhaya çıktığı bir dönemde Türkiye'de böyle bir sofranın kurulmuş olması inanın hem bölgemiz için hem dünya için en güzel mesajdır.
Biz bu sofradaki dostluğu, kardeşliği ve dayanışmayı 12 yıl boyunca en güçlü şekilde savunduk. Bundan sonra da savunmaya devam edeceğiz. Bizde ve dünyada hoşgörüsüzlük ne kadar artarsa artsın, Türkiye hep farklı yerde durmaya, hoşgörüyü yüceltmeye devam edecektir. Bundan 100 yıl önce Orta Doğu'da sınırlar yeniden çizilirken maalesef farklılıkların bir arada yaşadığı iklim de yok edildi. 100 yıllık süreçte Orta Doğu'da farklı olana karşı zaman zaman çok acımasızca zulümler gerçekleştirildi. Türkiye'de de geçmişte bazı tatsız olaylar yaşandı. Dersim olaylarıyla Alevi vatandaşlarımıza zulmedildi. 6-7 Eylül olayları ile azınlık vatandaşlarımıza zulmedildi. Buna benzer olaylarla farklılıklara tahammül azaltılmaya, toplumun arasına nifak sokulmaya çalışıldı. 12 yıl önce iktidar görevini devraldığımızda Türkiye'nin bütün farklılıklarının bir zenginlik olduğunu ifade ettik ve bunun arkasında durduk. Her türlü farklılığı bu ülkenin asli unsuru olarak gördük ve herkesin kendi kimliğiyle, kendi kültürüyle, kendi yaşam tarzıyla varlığını savunduk. Bu alanda çok önemli ilerlemeler kaydettik. Doğu'da, Güneydoğu'da sessiz devrimlere imza attık. Yaptığımız her reforma karşı çıkanlar, bunu geciktirmek, bunu engellemek isteyenler çıktı. Biz hiçbir tahrike boyun eğmeden, hiçbir tuzağa düşmeden doğru bildiğimiz, hak bildiğimiz yolda yürüdük. Bugün manzaraya baktığımızda bu topraklarda dostluğun ve kardeşliğin düne nazaran çok daha ileri bir konumda olduğunu görüyoruz.